Çocuklar, hepinize merhaba.
Miraç önünde araba var. Önünde araba var.
Miraç akülü arabasını sürmeyi öğrenmiş, görüyor musunuz? Ve biz onu... Nereye gidiyoruz Miraç? Top havuzuna gidiyoruz. Çocuk oyun parkına gidiyoruz. Akülü arabamızı sürüyoruz. Evimize çok yakın bir yerde. Onun için arabamızla çıktık. Bakın burada küçük bir at arabası var. Gördünüz mü? Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Miraç kendisi sürüyor. Sağ tarafa mı geçelim? Sağ tarafa geçelim bence. Hadi Miraç. Şimdi sağdan devam edelim. Araba geliyormuş. Bekleyelim Miraç. Hadi bakalım. Sağa doğru geçebiliriz. Miraç. Çocuklar, havalar epey bir ısındı. Çok sıcak havalar. Hadi gel.
Sen sürüyorsun.
Hadi gel, geldik anneciğim. Hadi sür. Tut direksiyonunu. Direksiyon tutmadan nasıl süreceksin? Çok yaklaştık anneciğim. Gelmek üzereyiz. Umarım çok kalabalık değildir. Hatta sadece biz olursak arkadaşlarına çok güzel bir video hazırlamış oluruz. Aha, araba geliyor sağ. Dur dur. <laughs> Ne oldu Miraç?
Sen yolda.
Aa, az daha araba çarpıyordu bize.
Yolda bırak Miraç. Tamam mı? Yolda bırak çek. Direksiyon çekil.
Yolda şu an burada çok arabalar geçiyor. Miraç, sen direksiyonu bırakabilirsin.
Direksiyonu bırak oğlum.
Olur mu? Biz zaten geldik sayılır. Evet, hadi bakalım. Direksiyonu şimdilik bıraktım Miraç. Çünkü burası bir cadde ve yollarda arabalar geçiyor. Biraz riskli olabilir burası bizim için. Ve biz geldik. Bakar mısınız çocuklar, burası. Ve Miraç oyun salonunun içine de girdi çocuklar. Ne oldu? <laughs> Dur dur. Sabırlı ol biraz. Dur anneciğim. Tamam o zaman babası sen ödemeyi yap, biz giriyoruz. Dur anneciğim, ayakkabını çıkarmalıyım. Gel. Çıkaralım ayakkabını. yirmi dakika. Tamam. Hadi bakalım. Ya Miraç ne oldu anneciğim? Oo, motora bindi Miraç önce. Miraç daha bir sürü şey var anneciğim. Bunlara da binebilirsin. Evet.
Nereye gittin? Ya burası çok güzelmiş. Biz neden daha önce keşfetmedik burayı anneciğim? Hadi zıpla bakalım. <laughs> Çocuklar buraya bakar mısınız? Neler neler var burada. Kocaman kaydıraklar varmış Miraç burada. Top havuzu. Efendim? Kaydırağa mı gitmek istiyorsun? Gel. Gel hadi anneciğim. Kaydırağa nasıl gidiliyor? Buradan gidiliyor anneciğim. Gel. Buradan gideceğiz. Ona mı biniyorsun? Bin. Gel. Gel. Otur bakayım onlarda. Hadi dön. Asıl ona, asılman lazım anneciğim. Asıl ona, ben seni <laughs> döndüreceğim. Binemedin mi? Tamam o zaman gel. Ee, nereye gidelim? Kaydıraklara gidelim mi? Gel şuradan gideceğiz. Nereden gidiyorsun? Tamam. Bakayım nereye gidiyorsun sen? Oradan giriş var mı? Bakayım nereye giriyorsun buradan? Nereye gidiyorsun? Ha, <laughs> Miraç. Ya anneciğim gel gel, ben yolu buldum. Seni yolu bildiğim yere götüreceğim. Gel. Gel anneciğim. Bakın çocuklar, ben merdiveni buldum. Gelir misin? Gel anneciğim, koş koş koş. Bak orada merdiven var. Evet. Hadi bakalım. Hadi koş koş koş. Aferin sana. Hayır hayır, korkmana gerek yok oradan. Evet öyle geçebilirsin. Oradan kaydıraklara doğru gideceksin. Aferin sana. Evet. Efendim tamam, ben seninle geliyorum kaydıraklara. Korkma, olur mu? Düşmeyiz değil mi buradan? Hayır. Tamam. Nereye gidiyorsun? Oo ne güzelmiş. Kay- büyük kaydırağa doğru gidelim ve top havuzuna düşelim. Olur mu Miraç? Koş. Koş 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 koş. Hadi kayacağım mı buradan? Kay buradan top havuzunun içine. Koş bakalım. Koş. <laughs> Ters mi kayıyorsun? Oo süpersin. Nasıl? <laughs> Bir daha gelebilecek misin buraya? Hadi bir daha çık gel. Gelecek misin anneciğim? Ben seni bekliyorum burada. Anneciğim büyük kaydırağa doğru gidelim mi? Hadi gel. Tamam gel şu.
Sürecek misin? Onları mı sürmek istiyorsun? Pedallarını çevirebilirsin. Evet.
Ya
Efendim?
Nerede diğer pedal?
Peda- diğer pedali yok mu? Hmm, yokmuş. Gel anneciğim, biz seni büyük kaydırağa götürelim. Koş. Gel buradan çıkıyoruz. Evet. Çık buradan. Evet. Ona binmeyelim. Gel gel buradan çıkalım. Binmek mi istiyorsun? O bozuk anneciğim. Ya çocuklar. Miraç traktör seviyor. <laughs> Biz buraya traktöre binmeye gelmemiştik ama. Ben büyük kaydıraktan kaymaya gidiyorum anneciğim. Gelecek misin? Hadi koş. Hadi koş. Koş, buradan geçmen lazım. Şuradan geçeceksin. Hadi koş. Koş, seni dev kaydırağa götürüyorum çocuklar. Çok güzel bir kaydırak var ama yanlış mı geldik? Heh, şuranın üstüne çıkacağız. Evet. <laughs> Ve en yüksek kaydırağa geldik. Nereden kayacaksın Miraç? Ters kayma anneciğim, düz kay. <laughs> Süpersin. Hadi bir daha gel Miraç. Çocuklar kaydırağın uzunluğunu görüyor musunuz? Dev bir kaydırak. Burada da varmış ve top havuzuna girdi Miraç. Ben de buradan kaydırak ineyim mi? <laughs> Ben ineyim, Miraç'ın yanına gideyim. Çocuklar, nasıl ineceğim ben buradan? Ya düşersem? Ya ben buraya fazla gelirsem ne olacak acaba? Çocukların yerinden geçiyorum resmen. Ay, nerede Miraç? <laughs> Oh, Miraç çok güzel bir yere gitti ve biz kaçırdık, inanıyor musunuz? Gelin. Gelin bakın Miraç nerede? Oraya nasıl çıktın anneciğim? <laughs> Öyle mi çıkıyorsun? Hadi gel. Hadi koş. Aa! <laughs> Ya çok güzelmiş. Çok eğlenceli. Hadi bir daha. <laughs> Öyle gidemezsin. Öteki taraftan gideceksin. Nereye gidiyorsun? Tekrar büyük kaydıraktan kayacak mısın? <laughs> Çok iyi değil mi? Top havuzuna da girdin mi?
<laughs> Oo, Miraç trambolinde. Aferin benim oğluma ya. Aferin sana. <laughs> Çok mu eğlenceli?
Ama buraya Ramazan da ben.
Ramazan da gelsin. Peki kuzenlerini de çağıralım. Şimdi biz önce keşfediyoruz. Daha sonra onları çağırıyoruz çocuklar. Şimdi burayı beğendik. Onları da çağıracağız. İçinde her şey var. Trambolini var. Kaydırakları var. Top havuzları var. Bir sürü araçları var. Daha ne olsun? Çok güzel bir yer. Top havuzuna gir bakalım. Miraç, top havuzuna girelim mi?
Evet, güzel.
Gel. Kaydıraklı olana mı gireceksin? Aa, yine tramboline geldik. <laughs> Ya Miraç çok güzel. Hepsinden zıpladın. Çok eğleniyor çocuklar Miraç'ı görüyor musun? <laughs> Miraç gel anneciğim, sana ne göstereceğim biliyor musun? Dev tuğlalar göstereceğim. Gel. Gel sana tuğlalardan ev yapmayı göstereceğim. Ben onu sana bindireyim mi seni?
Şimdi
Gel bakalım. Kucağıma gel. Şimdi asıl buraya. Tut, tamam mı? Sımsıkı tut. Tamam mı? Hadi dönüyoruz. <laughs> Sımsıkı tutun. <laughs> Tamam, korkma korkma, sıkı tutun. <laughs> Ne oldu anneciğim? Senin kendini tutman lazım. <laughs> Gel bak burada neler var Miraç. Gördün mü? Tuğlalardan ev yapalım mı?
yapmayacağım.
Bak bu tuğlalara. Hadi çık bakayım, top havuzun içine kay. Hmm, çocuklar buraya bakar mısınız? Ne kadar güzel bir yer ya. Ben bayıldım buraya. Keşke daha önceden keşfetseydik. Ve Miraç bir yerlere gitmeye başladı. Acaba nereye gidecek? Bakalım.
Bilme gel. Buraya.
Başka arkadaşlar da geldi.
Gel.
Nereye gidiyorsun Miraç? Anneciğim neredesin? Hah, burada mısın? Evet, kaydıraktan kaymaya gidiyor Miraç. Hadi top havuzuna girelim mi? Süpersin. <laughs> Ya çok güzelmiş burası. Hem burada resmen havuz gibi. Bakar mısınız çocuklar? <laughs> Miraç yüzüyor. <laughs> Ya ne buldun? Onu ver koyayım dışarıya. Oy evet. Bunu alalım buradan.
<laughs> Hadi bir daha kayıp içine girmek istiyor musun? Gel buradan çıkabilirsin. Gel anneciğim buradan çık. Koş. Bir sürü topun içine düşmüş Miraç hareket edemiyor. Koş bir daha gel anneciğim. Hadi nereye gidiyorsun? Buradan kayabilirsin Miraç. Daha yukarılara çıkacak. Daha yukarılara çıkacak. Aşağıdaki top havuzuna gidecek Miraç. Buradan da kayıyor. Büyük kaydıraktan kaymaya gidelim mi?
Anne burası.
Hadi oradan kay. Ters kayma anneciğim. <laughs> Ya ters kayma.
Hayır.
Aferin. Geleyim mi ben de kayarak? <laughs> Dur ben de geleyim mi? Sonra nasıl çıkacağız buradan? Evet çocuklar, ah, ben de kaydım. Ben de kaydım anneciğim. <laughs> Nereye gidiyorsun? Seni topların içine gömeceğim Miraç. Gömeceğim seni topların içine gömeceğim seni. Çabuk gir buranın içine. Çocuklar Miraç topun içinde kayboldu. Yok göremiyorum ben onu, yok. <laughs> Bir sürü top var ve ben Miraç'ı göremiyorum. Kaybolmuş. Hayır mı? Anneciğim şurada daha çok var. Miraç. Anneciğim burada daha çok top var, gel. Gel. Başka ne yapacaksın? Nereye gidiyorsun? Hadi. Şuna vur bakalım. Şuna vur.
Yaman burada.
Ha sen vur, tamam. Evet. Hadi gel Miraç. Büyük kaydıraklardan kay. Nereye girdi Miraç? Miraç <laughs> neden sürünmeyi tercih ediyorsun? Sürünmene gerek yok. Hadi buna binebilirsin. Seni sallayayım, şey yapayım yine. Olur mu? Traktörler bozuk anneciğim. Hadi büyük kaydırağa gidelim, olur mu? Buraya gir. Çilek ev. Kırık kapısı anneciğim. Buradan gir, buradan. <laughs> Yine de kapıdan girecek. <laughs> Hadi git. Tamam girebilirsin sen, ben kapatırım.
Hadi gel kaydıraktan kaymaya gidelim. Süpersin. Büyük kaydıraktan da kaymaya gidelim mi? O öyle gidemeyiz ama. Gel götüreyim seni oraya. Gel seni götüreyim oraya ben. Anneciğim onun pedalleri yok. Hadi buradan büyük kaydırağa gidelim. Gel şuradan gidelim. Koş. Koş, ben seni bekleyeceğim büyük kaydıraktan. Tamam mı? Anneciğim yine mi sürüyorsun onu? Anneciğim onu götürmene gerek yok. Onu oraya koymuşlar. Gerek yok. Gerek yok anneciğim, o kırıkmış. Ya nerelerden geliyorsun sen? <laughs> Ya çocuklar, bu Miraç çok komik ya.
Anne sen keçi, keçi buraya.
Ya çok komiksin Miraç. Miraç bunu nereden çıkardı çocuklar, görüyor musunuz? İlla bunu bir sürecek. Çocuklar, Miraç oradan bir hışımla çıktı ve böyle bir arabaya binmeye geldi. Bu ne arabası lakin ben bilmiyorum. Neredesin anneciğim? Kaydıraktan mı kaymak istiyorsun? Çocuklar bakın burada bir sürü oyunlar, oyuncaklar varmış. Ayrıca bunlara da binebiliriz. Burada küçük bir tren varmış. Anneciğim bak burada tren de var. Miraç bak burada tren var anneciğim. Hı hı. Ama çalışmıyor. <laughs> Hadi bir on dakikan kaldı. Biraz daha oyun parkında oynayalım. Kaydıraktan kay. Çocuklar bizden bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.